Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir konuyla karşınıza geldim. Bugün çamaşır makinesi neden su almaz, alır, çabuk neden boşaltır veya aldıktan sonra hata neden verir? Bununla ilgili bir video çekmek istedim sizlere. Bugünkü makinamız Hotpoint Ariston 7 kiloluk bir makine. Gördüğünüz üzere öncelikle ben şuradan göstermek istiyorum. Buradan suyu bağladık. Çift ventilli aynı zamanda bu. Suyu bağladık fakat suyu alıyor, direkt arıza veriyor. Öncelikle karttan şüphelendim. Altını açtım, bir temizledik şu kısmını. Fakat herhangi bir pislik yoktu. Ondan sonra diğer ventili söktüm. Şu gördüğünüz ventili söktüm. Herhangi bir testi aldım. Herhangi bir arıza çıkmadı. Diğer gördüğünüz bu çiftli ventili söktüm. Biraz kenarda anlatayım, ses geliyor. Bu gördüğünüz ventili söktükten sonra arkadaşlar bunun makine su almaya başlayınca birinci ventilin su alıp ikinci ventilin, yani ikinci su almada çalışmadığını fark ettim. Öncelikle bunu söktüm tabi. Baktım herhangi bir içinde pislik yok. Şurada da görebilir. Biraz pislenme olmuş ama herhangi bir pislik yoktu. Fakat ben bunun arızalı olduğuna emindim. Ondan sonra gittim. Bayağı bir eski model makine olduğu için bunlar eski jack soketleri. Yeni ventil aldığımda fakat yeni ventilin soketleri şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tabi bunlara da ben normal soket başlığı aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz şöyle soket başlığı aldım. Bunları seri bir şekilde buraya bağladım. Test amaçlı. Kısa bir programa attım. Ve gördüğünüz gibi makine şu an gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Öncesinde hiç çalışmıyordu çünkü makine önce su alıp programa başlaması gerekiyor. Beyine komut vermiyordu başlaması için. Öyle bir arıza vardı. Evet, şimdi makinemiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlar.